Konya'mız nasıldır, memleketimiz nasıldır diye sizle bağlantı yapıyoruz. Öncelikli olarak tüm Konya'ya sizin nezdinizde selam ve sevgilerimizi yolluyoruz. Ülke olarak inşallah bu salgından en kısa sürede en az yarayla çıkacağız. Devletimiz bu süreçte olması gereken tüm tedbirleri bakanlıklar nezdinde almak suretiyle vatandaşımıza yapılacak tüm hizmetleri yapmaya gayret gösteriyoruz. Devlet, millet inşallah el ele bu süreci layıkıyla tamamlayacağız, bitireceğiz. Ben Konyalı hemşehrilerimden harfiyen tedbirlere uymalarını istirham ediyorum, rica ediyorum. İnşallah az bir süreç kaldı. Bu süreçte tamamlandığı zaman eski günlerimize yeniden döneceğiz. Onları seviyoruz. Hemşehrilerimizi de özledik. İnşallah en yakın zamanda tüm projelerimizi açıklamak üzere Konya'mızda olacağız. Sizin nezdinizde tüm Konyalı hemşehrilerimize selam ve sevgilerimizi yolluyorum. İstihdamı durdurmamak adına, şehirlerdeki yatırımı durdurmamak adına projelerimizin takiplerini yapıyoruz.
Böyle bir toplantıda karşımızda bulmak bizim için mutluluk verici, çok büyük bir motivasyon oldu. Tekrar teşekkür ediyorum. Belediye olarak koronayla ilgili gerekli tedbirlerimizi aldık. Süreci ilçe belediyelerimizle birlikte yürütüyoruz.
Virüsle mücadele edeceğiz. Bir taraftan da devam eden işlerimizi, yine yapılması gereken işlerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyoruz.
En kısa sürede sizi Konya'da ağırlamayı arzu ediyoruz. Hakikaten özledik. Tekrar hürmetlerimizi iletiyoruz. Allah razı olsun tüm yaptıklarınızdan dolayı.
Eyvallah, çok çok selam söylüyoruz.
Hem şehrimize hem de ülkemize.
Allah kolaylık versin.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz.